Türkiye Yayın Kursalı. Türk Silahlı Kuvvetleri vatandaşları radyolarının başına davet eder. Sakıp Başvekil Adnan Menderes'in hastalığı nedeniyle tehir edilen idam kararının önümüzdeki günlerde infaz edilmesi beklenmektedir.
Lan deli, tırlanıp durma.
Edilmesinde hiçbir mahsur olmadığını beyan
Başımızı belaya mı sokacaksın?
Hadi lan, memlekette demokrasi var, konuşurum.
Demokrasi var, konuşun.
Şimdi hava durumu.
Var.
Meteorolojiden bildirildiğine göre İstanbul ve çevresinde sıcaklıklar 30 derecenin üstünde seyredecek.
Delinin şahidi deli işte.
Komutanım, Yassıada şura.
Menderes'i koydukları ada burası mı?
Örfi idare her gün karakolu arıyor.
Niye ki?
Vatan cepheciler Menderes'i kaçıracakmış. Bizim köyde adanın karşısında ya.
Karşımda mı?
He. Bakınca hapishanenin pencereleri bile görünüyor. Kuş uçurtmayalım diye ensemizde boza pişiriyorlar.
Hay bendeki talimin için. Ne kadar var daha köye?
Ulan altın diş gene mi gaz kaçırdın ulan?
Git lan deli. Ne gazı?
Rahmetli baban hiç olmazsa sibobunu tutmayı bilirdi. Senden muhtar falan olmaz.
Ha, benden muhtar olmazsa senden olur değil mi?
Ben muhtar olduğum zaman bana böyle imamın abdest suyu gibi çay veremeyeceksin.
O ayıp oluyor ama.
Al bunu. Git. Adam gibi bir çay getir, ben bir su döküp geliyorum.
Baş üstüne deli hazretleri.
Sen misin Adnan Bey?
Kurtar beni Baradan.
Ne oldu vatan cephesine? Nerede millet?
Senden başka demokrasiyi düşünen yok.
Ya akıl var, izan var. Denizin ortasından seni nasıl kurtarırım?
Dehlizden geçeceksin.
Ne?
İyice ezberle. Burası tepedeki bildiğin kale. Kaleden gir. Az yürü, dehlizi bulacaksın. Dehliz denizin altından geçer. Adaya gelince yukarı döner. Tam da benim olduğum hapishanenin dibine çıkar.
<laughs> Ya deli işi bu be.
O yüzden seni aradım Baradan. Yalnız yanına bir deli daha bulacaksın.
O iş kolay. Silah işi ne olacak? Örfi idare ne kadar silah varsa topladı.
100.000 çöp kibrit bulacaksınız.
100.000 çöp kibrit.
Eczalarını sökeceksiniz.
Eczalarını sökeceğiz.
Bir torbaya dolduracaksınız.
Dolduracağız.
Yassı adaya çıkınca hepsini ateşe verip patlatacaksınız.
Patlatacağız.
Ben de o kargaşada dehlizden kaçarım.
Peki, kurtarmaya geleceğim. Bekle beni Adnan Bey.
Beni yakında sallandırırlar. Elini çabuk tut.
Ne kadar vaktim var?
Gebermemiş deli söylenip duruyor. Arada. Arada.
Kağıt kalem verin.
Ne yapacaksın kağıdı kaleme?
Çabuk ulan kağıt kalem verin, unutacağım planı.
Deliydi, zır deli oldu.